Genel bir değerlendirme alacağız. Sonrasında soru cevap kısmına geçeceğiz. Hocam buyurun lütfen.
İyi akşamlar. Bugün bu sezon belki de en yüksek seyirci sayısıydı. Çok da coşkulu bir seyirci vardı. Seyircimize, bütün Beşiktaş camiasına bir galibiyet hediye etmek isterdik. Ama edemedik. Golü rakip kaleye atamadık. Oyuna 3-4-2-1 ile başladık. Bunu tercih ederken de biraz bazı durumlar bizi oraya götürdü. Bazı oyuncularımızı başlangıç oyunda kullanamama durumu biraz oraya götürdü. Kullandığımız oyuncu tercihlerimiz de, yani sahanın içinde kullandığımız oyuncu tercihlerimiz de tamamen hem kendi oyunumuzu nasıl daha iyi oynarız, hem de rakibe karşı neler yapabiliriz, rakibin merkez orta sahasındaki hızlı ayaklara karşı neler yapabiliriz, nasıl daha fazla topa sahip olabiliriz özellikle sahanın merkezinde, bunları planlayarak yapmıştık ve oyuncularımızın antrenman performansları burada belirleyici olmuştu. Özellikle merkezde Pjanic Can'la, önünde Alex ve İlkan'la oyunu rakip yarı sahaya yıkıp orada topa sahip olup Rıdvan ve Rozier'i kenarlarda, merkez orta sahadan sonra kenarlarda buluşturup içeride yoğunlaşıp bitirici pasla beraber golü atmayı planladık. İstediğimiz gibi oldu mu? Yeteri kadar iyi olmadı. Tek taraflı bazen Rıdvan tarafından, sol taraftan bazen kullanışlı oldu bu oyun ama ya sağ tarafta Rozier'i oyuna katamadık. Merkez orta sahada çok fazla top kaybı yaptık. Topa sahip olamadık. Ve oyunu biraz daha geride oyalanarak kurduk. Bu da bizim için ön tarafa gitmeye engel olan durumlardan bir tanesiydi. Çok fazla sayıda korner kazandık. Özellikle ilk yarıda. Kornerlerle ilgili aslında rakibimizi analiz ettiğimizde kale sahasının içinden çok fazla hem vurdurduklarını hem goller yediklerini görmüştük. Oraya yoğunlaştık. Birkaç tane iyi korner geldi, onlara vurduk ama kornerlerin bir kısmı atıcılar tarafından istediğimiz şekilde ve istediğimiz boyutta kullanılamadı. Oyundan, ilk yarı oynanan oyundan çok fazla memnun olmadık. Rakip de çok fazla kalemize gelmedi. Bazen araya atılan işte sızmalar denediler, araya atılan toplar denediler, hızlı hücum geçişleri denediler. Orada da kalecimiz Ersin savunmamızın arkasına atılan topları, ya biz mecburen öndeydik. Yani biz istemiştik bunu oyuncularımızdan ön alanda olmak adına. Arkaya atılan topları da iyi zamanlamalarla Ersin karşıladı. Kalemizde çok da tehlikeli bir pozisyon verdiğimizi düşünmüyorum. İkinci yarıda formasyonu değiştirdik. 4-4-1'e geçtik. Necip'i merkez orta sahaya aldık. Hem Pjanic'e biraz defansif anlamda yardımcı olması için. İki tane oyuncumuzu Can'ı ve Emirhan İlkan'ı da kenarlara koyduk. Rakibin beklerin öne gelişini engellemek ve top bizdeyken de yine onlarla beraber onların dribling özelliklerinden faydalanalım. Alex'e ve Mişi'ye yardımcı olsunlar istedik. Oyun ikinci yarısında biraz daha bizim etki alanımızda geçti başlangıcında. Bir süre sonra da bugün kısa süreli kullanabileceğimiz oyuncularımızı oyuna aldık. Özellikle iki kenar oyuncumuz, yani çok fazla sayıda maça başlangıç yapmış iki tane kenar oyuncumuz, Larin'i ve Raşit'i oyuna aldık. Özellikle onlar girdikten sonra da rakip de biraz daha kendi alanında kabullenmeye başladı. Bu kabullenmeyi sağlayan da bence bizim oyuncularımızın etkili oyunuydu. Ondan sonrasında biraz daha fazlaca pozisyon bulmaya başladık rakip kalede. Gol öncesi pozisyonlar var, gol pozisyonları var ama en son vuruşu doğru şekilde yapamadık. Doğru şekilde yapsaydık bir tane golümüz olurdu zaten bu kadar pozisyondan sonra. Sonrasında da merkezde Necip'le Josef'i, Alex'le de Oğuzhan'ı değiştirdik. Son bölümde de yine Güven'i de santrafor olarak oyunu alarak, yani deneyebileceğimiz, ikinci yarıda deneyebileceğimiz ön tarafla ilgili hemen hemen her şeyi denedik. Rakip kalede pozisyon ve gol bulalım diye. Sonucunda yine aynı noktaya geliyorum. O son vuruşu, doğru vuruşu yapamadığımız için, belki birkaç pozisyonda da içeriye doğru pası zamanında atamadığımız için bugünkü oyunu gol yemeden ve gol atmadan 0-0 bitirdik. Ben kendi adıma söylüyorum, çok üzgünüm. Bugün burada kazanmayı takımımız çok istiyordu, seyircimiz çok istiyordu. Fakat öyle olmadı.
Metin Bey.
Hocam aslında üçlü savunmayı soracaktık. Açıklamaları yaptınız. Ben şunu sormak istiyorum. Buradaki ilk mücadelenizde Kayserispor karşılaşmasında Güven Yalçın ve Ozan Özyakup'u oyuna sokarak skor üstünlüğünü ele geçirmiştiniz. Ama bugün Güven Yalçın'ı biraz daha geç oyuna soktuğunuzu düşünüyor musunuz?
Böyle düşünmüyorum. Kendi adıma doğru zamanda soktuğumu düşünüyorum. Çünkü Mişi'de oyun çok da kötü gitmiyordu açıkçası. Ya biz ona ne kadar gidebiliyorduk, biz ona ne kadar pozisyon hazırlayabiliyorduk, ona da bakmakta fayda var. Güveni de son bölümde hani belki orada biraz daha o bitirici vuruşu fırsatı bulursa yapabilir diye santrafor, direkt santrafor değişikliği yaparak ben kendi adıma doğru zamanda olduğunu düşünüyorum.
Ali Aydın.
Hocam topu içeri atamadık dediniz. Şimdi haftalardır hep her hafta aynı şeyi söylüyoruz ama hakikaten Batshuayi'de bir sorun var gibi gözüküyor. Yani Beşiktaş'ın belki de bugün kazanması gereken bir maç. Rakipleri puan kaybetmiş ama Batshuayi'den oynadığı futboldan da ben bir şey anlayamıyorum, göremiyorum. İkincisi Alex Teixeira da aynı şekilde.
Şimdi Güven'i geç oyuna aldınız. Bu iki oyuncu özelinde soracak olursak Güven'in bundan sonraki haftalarda ilk 11'de başlama şansı daha yüksek görüyor musunuz? Çünkü Güven bu iki futbolcuya oranla sanki biraz daha hazır gibi gözüküyor.
Sadece bugüne ve bu oyuna bağlı olarak buna cevap vermem doğru değil. Yani Güven her zaman oyuna başlayabilir. Beşiktaş'ın kadrosundaki oyunculardan birisi. Yani bunun için Güven'in başlaması için sadece Batshuayi'nin hani golleri atamaması veya Alex'in formda olmaması gibi durumlara ihtiyaç yok. Güven her zaman bundan sonra kalan süreçte bugünü kazanarak da bitirseydik, bugün Batshuayi gol atarak da geçseydi, bir gol Batshuayi, bir gol Alex atsaydı ve 2-0 sahadan galip ayrılsaydık da Güven'in oyuna başlama şansı her zaman vardır. Güven değerli bir oyuncu. Doğru zamanda, doğru maçta, doğru formasyonda mutlaka sahada olacaktır. Hiç şüpheniz olmasın.
Batshuayi için neler söyleyeceksiniz? Batshuayi için neler söyleyeceksiniz? Yani her hafta hep konuşuyoruz ama bir şekilde bir sorun çözülemiyor gibi gözüküyor.
Batshuayi için ne soruyorsunuz? Orayı tam anlayamadım.
Yani oynadığı sistemde siz yani hem sistem değiştiriyorsunuz hem takıma katkı yapması için defalarca konuşuyorsunuz. Bunu görüyoruz, ediyoruz ama bir şekilde Batshuayi takıma katkı şu anda vermiş gibi gözükmüyor.
Siz oradan öyle görüyorsunuz ama ben Batshuayi'nin oyuna katkı verdiğini düşünüyorum. Batshuayi sadece bu gol pozisyonlarını gole çeviremediği için her şeyi de silmeyi doğru bulmuyorum. Batshuayi de değerli bir oyuncu. Beşiktaş'ın kadrosundaki oyuncularından bir tanesi. Ve Batshuayi de bu takımın içinde sezon sonuna kadar gol yerinde, gol bölgesinde, santrafor pozisyonundaki oyuncularımızdan birisi olarak devam edecek. Bazen Batshuayi olacak, bazen Alex, bazen Güven, bazen ikisi bir arada olacak. Bu üçünün içinden ikililer bazen bir arada olabilir. Ama ben hani oyunda çok kötü olduğunu sizin gibi düşünmüyorum.
Ali Fuat Bey.
Hocam şimdi genel hoca mantığı anlamında soruyorum size bu sorumu. Şimdi taraftar geliyor, bir haftadır kampanya var. Bir teknik adam olarak elimdeki işte Ghezzal ve Josef'le başlasaydım veya Oğuzhan'la başlayıp ilk devre maçı koparma mantığı bazen olmuyor. İkinci devreye hamleyi saklıyorsunuz. Bunu kupa maçından dolayı mı böyle yaptınız yoksa oyun kurgusu sizin kafanızda farklı mıydı? Bir de çünkü şöyle söyleyeyim, özür dilerim. Antalya ile bir sene içerisinde oynanan 6. maç ve ben bu akşamki maçı ilk devredeki Trabzonspor'un aynısı gibi gördüm, okudum. Göbekte kalabalıklaştılar, kanatları boş bıraktılar Beşiktaş adına. En azından hamleleri de oradan yapsın. Defanstan da topları karşıladılar. Yani bir kopyasını seyretmiş gibi oldum. Bir hoca mantığıyla bunu açıklayabilir misiniz lütfen?
Tamam, teşekkür ederim. Bu başlangıçla ilgili hani Josef dediniz değil mi? Şimdi ben 3 tane oyuncuyla ilgili biraz önce röportajda söyledim. Burada da söyleyeyim. Hem tekrarlamış olayım hem de biraz daha netleştirmiş olayım. Josef, Raşit ve Larin. Josef Malatyaspor maçında sakatlanıp oyundan çıktı biliyorsunuz. Arka adale sakatlığı. Sürekli tedaviyle geçti. Biz Josef'i Adana Demirspor maçında ancak kullanabiliriz diye sağlık heyetiyle konuşmuştuk. Ama Josef çok çalıştı. Tedavileri iyi ve yolunda gitti. O da iki gündür takımla beraber olmak istediğini söyledi. Aslında belki bir iki gün daha bekletebilirdik. Hani Göztepe maçının belki antrenmanlarına yarından itibaren başlatabilirdik. Ama bireysel antrenörle olan kısmı iyi geçti. Sahaya dönüş antrenörüyle ilgili olan kısmı ve takımla beraber iki antrenmana çıktı ve süresi kısa olacaktı. Yani şöyle planlıyorduk, belki bir 15-20 dakika, yani maksimum 25 dakika planlıyorduk. Josef'le onun için başlamadık. Raşit'le de, Raşit de Antalya kampına geldiği, katıldığı ilk antrenmanda bir problem yaşadı. Antrenmanı zorla tamamladı. Kendi isteğiyle tamamladı aslında. Biz kenarda olmasını istedik ama o devam edeceğim dedi. Fakat sonrasında yapılan kontrollerde bir problemi çıktı. 2 gün orada tedavi, sonra İstanbul'a dönüş, İstanbul'da küçük bir müdahale, ondan sonra yine sağlık heyetiyle tedavilere devam. Son 2 gün antrenmana çıktı o da. Başlama ihtimali hiç yoktu. Başlayabilecek durumda hiç değildi. O da takımla beraber fedakarlık da yaparak takımla beraber olma isteğinde bulundu. Biz de Raşit gibi bir oyuncu hani elimizin altında olsun, ihtiyaç duyarsak son bölümde kullanabiliriz diye düşündük. O da bunun için kısa süre aldı. Larin'le ilgili de hepiniz biliyorsunuz. Larin kıtalar arası yolculuk yaptı. Maçta oynamıştı. O da başlangıç yapabilecek durumda değildi. Ama bir bölümde kullanmak da istiyorduk. Oyun Larin'e ihtiyaç duyarsa, ki duydu, iki kenar içinde Can'ın ve Emirhan İlkan'ın ataklarda katkısıyla iki oyuncunun katkısı aynı olmadı girdikten sonra çok daha etkin kullanmaya başladık. Yani pozisyonlarda bulmaya başladık. Bu üç oyuncuyu kullanmama sebebimiz, başlangıçta kullanmama sebebimiz formasyonla ilgili değil, tercih ettiğimiz oyuncularla ilgili değil, tamamen sebepleri bunlar. Bir de iki tane genç oyuncumuzla bugün başladık oyuna. Hem Can'la hem Emirhan İlkan'la. Ben bir şeyi çok net söylemek istiyorum. Benim için Beşiktaş'ın oyuncuları vardır. Genci yaşlısı diye ayırt etmiyorum. Beşiktaş'ın oyuncuları sahada olmayı hak ediyorlarsa olurlar, hak etmiyorlarsa olmazlar. Biz bu oyuncuları kazanmak için bugün ilk 11'de oyuna başlatmadık. Başlangıç formasyonunda düşündüğümüz oyuna en doğru cevabı verecek oyuncular oldukları için, antrenman performansları yüksek olduğu için biz bu oyuncularla bugün oyuna başladık.
Süremiz çok kısıtlı Övünç Bey. Hızlı bir şekilde alalım soruyu.
Hocam, üçlü savunma olarak özetleyebileceğimiz bugünkü ilk yarı sistemini bundan sonraki haftalarda da mecbur kaldığınızda tekrar deneme tercihiniz olacak mı?
Sonra
Beşiktaş'ın artık yapısında böyle bir sistem de var olarak kabul edecek miyiz? Çünkü ilk yarı oyuncuların pozisyon ezberi olmadığı için birçok anda pozisyon alma çabaları diğer önceliklerin önüne geçti. Bu daha sonraki haftalar için sizin tamamen kapattığınız bir durum mu yoksa tekrar deneyecek misiniz?
Kesinlikle kapattık diyemeyiz ama bunu rakiplere göre, takımımızın durumuna göre, sağlam, sağlıklı sahaya süreceğimiz oyunculara göre değerlendireceğiz. Ben Rizespor maçı ile ilgili hatırlarsanız söylemiştim. Rizespor maçında çok eksiktik. Ama en sağlam savunmacılarımızdı. O zaman savunmacıları biraz daha fazla kullanalım sahada diyerek bir üçlü savunma denemiştik. Onun iki tane beki vardı kenarında. Merkez orta sahada da Necip'le beraber Joseph vardı. Yani biraz daha aslında defansif bir yapıydı. Fakat o günkü oyun biraz Rizespor kaynaklı, biraz daha böyle ofansif bir yapıya doğru gitmişti. O zaman çok göklere çıkarılmıştı bu oyun. Ama bazen de işte olmuyor. Yani düşündüğünüz gibi olmuyor. Düşündüğünüz cevabı alamıyorsunuz. Burada rakibin de etkisi var. Oyuncularımızın da uyumla ilgili etkisi var. Belki birliktelikleriyle ilgili. Fakat bu da her zaman bizim elimizin altında bir oyun sistemi olarak hem çalışacağız hem deneyeceğiz. Daha çok çalışacağız. Belki bugünkü eksiklikleriyle ilgili de vazgeçmek değil, daha çok çalışıp eksikleri gidermeye uğraşacağız. Ama diğer oyunu da, dörtlü oyunu da, dörtlünün önünde değişen bazı pozisyonları ve durumları da biraz daha fazla çalışacağız. Bizlerin yapması gereken şey, oynanan oyunlardan sonra kazansanız da kazanamasanız da oynanan oyunu daha fazla geliştirmeye çalışmaktır. Bunun da tek yolu çok çalışmak. Başka bir yolu yok. Oyuncuları bazen değiştireceğiz, bazen oyunu değiştireceğiz ama çok çalışmaya devam edeceğiz. Buna ihtiyacımız var.
Teşekkür ederiz. Basın toplantımız sona ermiştir hocam.